Arık Böke'nin vedasından sonra Erdenetlerin intikamı. Çağatay Erdenet ne zaman gelecek? Kulkan Erdenet ne zaman gelecek? Emmi ölecek mi? Selim ölecek mi? Cumali Koçovalı bundan sonra hangi racon sahnelerine devam edecek? Amca Cumali Koçovalı ne zaman gelecek? Ve bomba bir çukur bölümü analizine hoş geldiniz arkadaşlar. Şimdi ilk öncelikle sizleri selamlıyorum buradan. Şimdi hemen koyuyorum. Çukur'un reytingini arkadaşlar. Çukur reytingini görüyorsunuz. İkinci oldu. Çukur 6.15 bir reyting aldı. Yani kötü oldu. Daha iyi bekliyordum. Daha güzel bir bölüm. Daha iyi hak edebilirdi ama yani haftayı biraz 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 çıkar. Biraz haftayı biraz iyileşir. Neyse. Şeylerden bahsediyoruz. Barış Arduç diziye veda etti. Dün demiştik. Üçüncü fragman olarak yayınlamıştık. Gerçekten üçüncü fragman gibi oldu. Arık Böke Erdenet'in ölümünü sizlere açıklamıştık arkadaşlar. Gerçekten öyle oldu. Ya bildik güzel. Bu bilmek bize ego değil, sevinç, gurur kazandırır. Sizlerle birlikte daha iyi yollara gitmeyi kazandırır arkadaşlar. Görüntülenmelerimiz güzel artıyor. İyi işler yapmaya çalışıyoruz bakalım. Evet. Bu arada ilk sizlere ne diyecektim? <laughs> Unuttum vallahi billahi. Neyse devam edelim. Çağatay Erdenet. Çağatay Erdenet ne zaman gelecek arkadaşlar? Bunu size açıklıyorum. Çağatay Erdenet 8, 9, 10, 11 bölüm arası diziye girişini yapacak. Yani çok yakında Çağatay Erdenet'i biz dizide göreceğiz arkadaşlar. Peki Kulkan Erdenet, Çağatay Erdenet'ten önce girebilir mi? Bunu açıklayalım sizlere. Kulkan Erdenet benim düşüncelerime göre 14 ve 14 ve 20 bölüm aralarında girecek diziye. Yani Çağatay Erdenet'in ben ölümünden sonra ya da ölümüne çok yakın olduğunda ben Çağatay Erdenet'in yani Kulkan Erdenet'in girebileceğini düşünüyorum abi. Peki neler olacak? Şimdi Çağatay Erdenet diziye girince aslında Cumali'nin asıl rakibi Arık Böke değildi. Cumali'ydi. <laughs> Cumali rakibi Cumali değil. Çağatay Erdenet Cumali Koçovalı'nın düşmanı. Aslında Yamaç'ın düşmanı Arık Böke'ydi. Yamaç'ın düşmanını Cumali öldürdü. Cumali'nin düşmanı Yamaç öldürecek. Bana öyle geliyor. Çünkü öyle olması gerekir. Peki Yamaç hala Cengiz Erdenet'in yanında kalacak mı? Şimdi asıl soru bu. Cengiz Erdenet Çağatay Erdenet'i oldu yani yerine bırakmak istemiyordu. Arık Böke yerine bırakmak istiyordu.
Şimdi Yamaç daha farklı şeyler yapacak artık. Çukur'a biraz daha girişini yapacak. Yani şöyle girişini yapacak. Vartolu, Akın, Efsun ve Yamaç dörtlüsünü biz izleyeceğiz artık. Şimdi bu dörtlü kendi ekip, bu ekip olacaklar arkadaşlar. Bu ekibi biz izleyeceğiz. Bu ekibi izlemek güzel olacak. Bize güzel sahneleri izleteceklerini düşünüyorum ben. İşte Akın Koçovalı artık geri döndü. Yani artık has Akın Koçovalı, Çağrı Akın Koçovalı tarzı sahneleri izleyeceğimizi düşünüyorum ben. Peki bunlardan bahsettik. Bu arada Kulkan Erdenet'in ben hangi karakter, hangi oyuncu olabileceğini düşünürsek, ya benim isteğim, bana sorarsanız Çağatay Ulusoy bu karakteri çok yakışabileceğini düşünüyorum ama Çukur dizisine girer mi bilmiyorum. O konularda yani kesin bir bilgi yok. Benim isteğim Çağatay Ulusoy. Bu arada şu küçük bir not bilgisini vereyim. Akın Koçovalı'nın ben Burak Dakak olacağını tahmin etmiştim arkadaşlar. Gülperi dizisini izliyorduk biz. O sahneleri falan gördüğümde dedim ki bak bu çocuk Çukur'a girecek dedim. Sonlara doğru belki bu Akın Koçovalı olur dedim. Gerçekten oldu. Arada tahminlerim oluyor. Böyle tutuyor. Gerçekten o zaman seviniyorum. Güzel oluyor arkadaşlar. Peki sizlere şöyle bir soru yöneltmek istiyorum arkadaşlar. Kulkan Erdenet Çağatay Ulusoy olmalı mı? Ya da hangi karakter olmalı? Bazı konuşanlar, bazı ihtimal olarak Kıvanç Tatlıtuğ diyorlar. Ama Kıvanç Tatlıtuğ olacağını düşünmüyorum ben. Yani ne bileyim, Çağatay Ulusoy'un olma ihtimali daha fazla sanki ya. Bana hayır daha fazla abi, ne diyorum ben, saçma sapan. Benim isteğim daha fazla. Çağatay Ulusoy daha çok yakışır karaktere. Tabii Kıvanç Tatlıtuğ daha çok seviyorum. O ayrı. Neyse. Şimdi bunlardan bahsettik. Erdenetleri konusunu kapatmadan önce bir Erdenet konusuna hemen Seren Erdenet ne yapacak arkadaşlar? Bundan bahsediyoruz. Şimdi bence Seren Arık'ı seviyordu. Gerçekten seviyordu arkadaşlar. Hoşlanıyordu ondan. Ya da aşıktı. Yani bilmiyorum. Onu bize o kadar yansıtmadılar. Ama şimdi Seren Erdenet bence 1-2 bölüm böyle biraz pasifleşecek bir karakter olacak. Yani bir iki değil mi? Bu bölüm olacak. Bu bölümde onun pasifleşmesiyle beraber abi bir haber gördüm şu anda. Ona şey yaptı. Yavuz Bingöl öldü mü? Ne diyor oğlum, neyse. Seren Erdenet arkadaşlar Çağatay Erdenet'in yanında mı duracak? Şimdi şöyle bir düşüncem var arkadaşlar. Ben ilk önce Mahsun varken dizide Mahsun'la Seren'in birbirine aşık olabileceğini, Seren arasında ilişkiler olabileceğini düşünüyordum. Sonra insanlar şey demeye başladılar. Cumali ile Seren olacak demeye başladılar. Hemen buna pek ihtimal vermedim. Ama belli olmaz. Yani ben size söyleyeyim. Damla olsa bile gerçekten belli olmaz gibime geliyor. Yani bu her şeyi izleyebiliyoruz bu dizide biz. Yani Barış Arduç bile 6 bölümde diziden çıkıyor. Onu bile izleyebiliyoruz. Yani madem sözleşme olmadı dedik ya, değil mi? Peki neden uzatılmadı bu sözleşme? Para mı yok Çukur'da? Bence var. Yani bilmiyorum, neyse. Artık o Erdenet'le şu konusunu bir şey yapalım. Çağatay'ın yanında olabilir. Veya Kulkan'la beraber olabilir ama Kulkan daha var. Kulkan'a biraz daha bekleyeceğiz.
Emmi arkadaşlar. Peki dedik ki Erdenetlerin intikamı olacak dedik. Peki Erdenetler kimin canını alacak? Bu bölümün canını alacak. Bence 7-8 arası bir can gidecek çukurdan. Çukurdan güzel bir can gidecek. O da Emmi olacak arkadaşlar. Benim düşüncem Emmi. Bence Emmi ölecek. Selim öleceğini düşünmüyorum. Çünkü Selim afişte var. Afişte ölen kimse bence ölmeyecek. Biliyor musunuz? Finale kadar benim ben. Finale kadar kimse ölmez o afiştekilerden. Gerçi Sena ölüyor ama. Oha harbiden onu düşünmedik bak. Selim de ölebilir. Her şey olabilir bak. Ama Selim ben ne bileyim. Aslında Emmi ve Selim arasında bir konuşma oldu ya. Selim babam beni seviyormuş yani dedi ya. Ya bunu öğrendi. Hani şöyle bir söz vardı. Bunu duydum ya artık bunu gördüm ya. Ölsem de gam yemem tarzı bir söz vardır ya. Sanki öyle bir söz söyleseydi ben öleceğini kesinleştirecektim ama yine ben %49 bırakayım Selim ölme ihtimalini. Ama ben Ernet'lerin Selim'i öldüreceğini düşünmüyorum. Emmi'yi öleceğini düşünüyorum ben. Emmi'yi öldürebileceklerini düşünüyorum. Çünkü artık Cengiz Erdenet ve Reşit Feyzullah falan Feyzullah ikisi çukura saldıracaklar. Ne yapacak? Karşıda kim var? Cumali Koçovalı var. Ben Cumali Koçovalı direkt düşünüyorum abi. Vartolu'yu saymak istemiyorum o konuda çünkü yani yine yardımları dokunacak ama asıl şu an çukur koruyan kim abi? Rambo Cumali Koçovalı değil mi abi? Güzel Arık Boki'yi güzel öldürdü. Gerçekten Cumali Koçovalı güzel bir bölüm çıkardı. Aslında Cumali Koçovalı biz böyle istiyoruz. Aslında Cumali Koçovalı kötülük de yapmıyor. Arık Böke'yi öldürmesi biraz bizi bir üzüyor. O da dizi kanısına yani. Ama Cumali Koçovalı güzel senaryo yazmıştı. Şimdi peki nelere var abi? Güzel bir bol çatapatlı bir bölüm izleyeceğiz. 4. Herkes 4'e ayrılacak arkadaşlar. Ne olacak? O kadar şu an çukurda kim var abi? Celosun, Meke, Mete hepsini düşün. Hepsini düşün, tamam mı? 4 tane ayrı gruba ayrılacaklar. Neden? Çukurda bol bol silah sesleri gelecek. Bu her yerde böyle sesler gelecek arkadaşlar. Her yerde çatışma sesleri gelecek. Metin, Celosun, Meke büyük grupta olacaklar. Cumali, Vartolu, Selim bir grupta olacaklar. Tabii üç yan yana olmazlar büyük ihtimalle. Akın da bunun işin içinde olacak. Vartolu, Akın falan yan yana olacaklar. Onu tam bilmiyorum arkadaşlar. Ama şöyle söyleyeyim size. Böyle bir şey olacak. Gerçekten. 4 tane gruba ayrılacaklar. 4 cenaze grubu. Bak ne dedim? Cenaze grubu dedim. Bence bu bölüm birisi çukurdan veda edip yani 7 ya da 8'e de sarkabilir. Eğer 8'e sarkarsa 10. bölümde bence 10. bölüme kadar Cumali Koçovalı çıkar. Eğer sarkmazsa bu bölümde direkt ölürse bence bu bölüm sonu Cumali Koçovalı bence görebiliriz. Bana öyle bir şeyler hissettiriyor biliyor musunuz? Çünkü kahve tarandı. Nedim'i gösterdi. Nedim şöyle bir dedi ki içinden. Bu iş böyle olmayacak artık dedi. Cumali Koçovalı'nın mahalleye artık gelmesi lazım dedi. Ama gel bak şunu söyleyeyim size. 7. bölümde Emmi ölecek. Ben bunu Kesin demeyeyim ama %51 Emmi ölecek diyorum. Eğer Emmi bu bölümde ölürse bölüm sonuna kadar bekleyin. Cumali Koçovalı çıkabilir. Eğer Emmi'nin ölmesi bu bölüm olmaz ise bilin ki 10. bölüme kadar Cumali Koçovalı bizde. Gerçekten. Her halükarda 10. bölüme kadar biz Cumali Koçovalı göreceğiz. Ama bir şey de söyleyeyim mi size? Öğrenmek ister misin? 100. bölüm bu hafta mı, gelecek hafta mı? Bunun tartışması yapılıyor şu an. Çünkü bu aslında neden tartışması yapılıyor biliyor musun? Öğrenmek ister misin? Şimdi 100. bölüme çok güzel sahneler izleyeceğiz biz. Cumali Koçovalı belki 100. bölümde çıkar. Ama şöyle bir konu da var. Şimdi bazı insanlar diyorlar ki Çukur evde bölümü oldu ya hani televizyonda. Onu saymayalım diyorlar. Eğer o sayılırsa bu hafta Cumali Koçovalı çıkar. Ya da çok heyecanı yok falan çalar. Yani çok efsane bir bölüm izleriz. Eğer 100. bölüm bu hafta sayılırsa bence %60 bu, bazı insanlar diyorlar ki bu 98. bölüm dediler. Haftaya 99 olacak dediler. Ondan sonra 200 dediler. Bence bu hafta 100. bölüm özel bir şeyler izleyeceğiz. Şimdi bunların hepsini açıkladık arkadaşlar. Güzel şeyleri açıkladık. Bayağı bir her şey ya. Erdenet'in intikamını bence Emmi olacak. Hepsini toparlayalım. Çağatay Erdenet 8 veya 11 bölüm arası diziye gireceğini düşünüyorum. Çok yakında diziye girecek. Kulkan Erdenet'in daha zamanı var. Çağatay Erdenet'ten girdiğinden Çağatay Erdenet girdikten sonra birkaç bölüm geçtikten sonra Kulkan Erdenet'te göreceğiz. Hangi oyuncu olduğunu sizlere gerçekten buradan duyabilirsiniz. Ogeday Erdenet ölecek, onu da söyleyelim. Bu bölümde Ogeday'ı fazla göreceğiz. Cengiz'in yanında Ogeday olacak. Cengiz'in yanında Seren olacak. Seren yok, Seren olmaz. Seren olmaz. Seren biraz köşeye çekilecek. Çünkü benden bu kadar dedi. Aslında benden bu kadar Arda bir spoiler da bize. Yamaç nerede olacak bunu ben tahmin edemiyorum. Bunu da fragmandan sonra görürüz kime geliyor. Yamaç bence Cengiz'in yanında olacak ama Çukur'a bilgiler verecek. İçeride mantığını yapabilir Yamaç orada. Her şeyden bahsettik. Seren Erdet'ten bahsettik. Cumali Koçova'dan bahsettik. Amca Cumali'den bahsettik. Emin'den bahsettik. Selim'den bahsettik. Vartolu'dan bahsettik. Bahsettik de bahsettik. Rating konusuna gelince düşük rating ama bu haftadan biraz daha artar. Ratingi bölüm sonuna koyuyorum tekrardan. Kendinize iyi bakın. Hadi Allah'a emanet olun. Yan dünya çukur kalsın dedik ya. Şimdi ne diyoruz biliyor musunuz? Çukur bir asırlık bir bölüm oldu. Nice asırlık bölümleri.